Kurumaya, dereler geri suyu çekilmeye, göller kurumaya, barajlarda su bitmeye başlayacak. Tarlada ürünler yanmaya başlayacak. Ormanlar kendi kendine cayır cayır yanmaya başlayacak. Hava atmosferinde sıkışma olacak. İnsanların sureti değişip feci bir şekilde can vermeye başlayacaklar. Bunu görenler kıyametin koptuğunu zannedecek. Ve ne yazık ki bunlar bütünü bahane. Dünyanın bütünü bahane. Rahmet kesilince bu bahanelerle kendi kendinizi yok edeceksiniz. Yok edeceksiniz. Son yere el vurmayın. Son senaryoyu da oynamayın. Film artistlerine taş çıkarır bu asırdaki Müslümanlar. Yazdığınız senaryolara ölümüne kendiniz inanıyor ve gelen bela ve musibetlerde günahlarınıza kurban edecek insanlar arıyorsunuz. Ve öyle bir an gelecek ki insanlar kıyametin koptuğunu zannedecek. Garip garip ölümler başlayacak. Arkasına bütün dünyayı ölüm kokusu saracak. Bütün dünya açlığa, yokluğa, perişanlığa mahkum olacak. Öyle bir an gelecek ki insanlar kıyametin koptuğunu zannedecek. Mehdi olduğunu, kutup olduğunu, dünyayı kurtardığını, dünyayı kurtaran liderler olduğunu söyleyen insanlar büyük bir korku ve panik içinde ne yapacaklarını şaşıracaklar. Bunlar hep işin bahanesi. Hakikat uğrunda verdiğiniz mücadeledir. Allah rızası için bir şeyler yapılınca rahmet melekleri gelir. Dünyanın dengesini rahmet melekleri sağlar. Ve yıllarca bizi hedefe aldınız. O rahmet gelmesin, iğrenç yüzümüz ortaya çıkmasın diye nereleri yaptıysak darmadağın ettiniz. Nereleri yaptıysak darmadağın ettiniz. Ve son yer. Son yerde de manevi set açılınca sürekli azap melekleri yeryüzüne dağılıyor, rahmet melekleri geri çekiliyor. Hepiniz 1'e 10 ödeyeceksiniz. Ödeyemeyen bedelini canıyla ödüyor. Yeryüzüne kim 1'e 10 ödeyebilir? Biz ödedik Allah rızası için. Ne bir şey yapıyorsunuz, ne yaptırıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz, ne yaptırıyorsunuz. Kendinizle birlikte bütün insanlığı yok ediyorsunuz. Gerçekten siz Kur'an'da geçmeyen, sonradan türemiş bir kavimsiniz. Bir gün Allah rızası için birileri yeryüzünde bir şey yapmadığı gün kıyametin koptuğu gün. Bütün ya, Türkiye'de sadece 200'den fazla tarikat, cemaat, mal, mülk, saltanat uçuyorlar, kaçıyorlar. Bütün dünya fani, bir damla rahmet ebedi. Peki bu bir damla rahmet niye gelmiyor? Bunlar bu kadar hizmet ediyor. Peki bu rahmet nereden kesildi? Nasıl kesildi? Bilerek yaptılar. Bilerek yaptılar. Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelmesin, bu insanlar ayıkmasın, hipnozdan, şeytani bir hipnozdan, mebalden kurtulmasın. İnsanlığa hizmet ettikleri zaman bizim bütün zevki sefamız, sapıklığımız Biter, iğrenç yüzümüz ortaya çıkar korkusuyla son yeri de dağıttılar. Ama kendi hükümlerini kendi elleriyle verdiler. Yani Recep Tayyip Erdoğan'ın şeyhlerinin ve üç kuruş menfaat için destek veren insanlığı ve bu ülkeye bu tahribatı verenleri idam etmeyene kadar son manevi set kapanmayacak. Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelmeyecek. Bütün insanlık yok olmaya devam edecek. 5 senedir buradayım. Dedim bu ülkenin, dünyanın bu tahribatına rıza göstermez bu akıl hastaları. Çünkü niye zerre miktar akılları varsa işin içinde kendileri ve sevdikleri de var bu senaryoda.